<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama yaşasaydık daha iyi olurdu.
Böyle bir şey yaptı. Çöpe atacağım. Öyle bir şey aldım ki. <laughs> Acıktım, dedim ya McDonald's yemeyeyim. Buraya kadar gelmişim, buraya özel bir şey yiyeyim dedim. Adam sonra bir şey çıkardı. İşkembe mi? Bağırsak mı? Böyle iğrenç gözüküyor. Asla yemem aslında. Ama ne bileyim, hazırladı bak böyle. Hazırlık bak. Malzeme çok kötü. Hazırlık güzel. Buraya özgü bir şeymiş. Umarım güzeldir. Deneyeceğim de herhalde bir ısırık alıp çöpe gidecek. Neyse. Oğlum çok riskli be. Bu ne? Ha, şu an şöyle duruyor. Deneyeceğim. Tadı güzel ama görüntüsünden dolayı yemeyeceğim yani. Yoksa tadı çok güzelmiş. Cidden güzel yani, sevdim. Ama şuna bak oğlum, içinde beyin mi? Bu ne böyle? Video yansımıyor da. Beyin gibi dokusu var. Üf, iğrenç, ben bunu çöpe atacağım. Evet, yine Floransa'dayız. Nasıl gözüküyorum hiçbir fikrim yok. Video çekmeyecektim ama etraf böyle bomboş olunca çekmek istedim. Normalde burası canlı bir yer ama şu anda saat 3'e çeyrek var. Sabah 3'e. Şimdi ne olaylar oldu ne olaylar oldu. Anlatsam anlatsam bitmez yani. Dün zaten uyumadım. Otobüste yoldaydım. Bugün çok yürüdüm, çok gezdim. Hatta yüzdüm bile. Yorgunluk olarak çok yorgunum. Buraya geldim saat 10 gibiydi. Çıktım biraz gezdim. Saat böyle 12-1 oldu. Artık dedim gideyim tren garında yatayım. Geçen yıl çektiğim videodaki olduğu gibi yapacaktım. Neyse gittim, boş. Kimse yatan yok böyle. Geçen yıl çok kişi vardı. Neyse dedim ben oturayım oraya. Önce oturdum, direkt yatmak istemedim. Sonra artık baktım gelen giden bir şey diyen yok. Yattım. Ama nasıl rahattım yani anlatamam. Çok rahattı. Uykuya daldım ama 10 dakika falan sürdü. Adam geldi uyandırdı, neyse ki şey böyle kızıyor gibi değil. Dedi işte kapatıyoruz. O trenim mi var dedi. Ben dedim sabah 4'te var. <laughs> Ama sabah var dedim. Şimdi yok dedim. O dedi aa, okey o zaman sabah 4'te gel dedi. 4'te açacağım dedi. Öyle olunca sokaklara kaldım yine. Önce bir kaldırım gibi bir yerde uyumaya çalıştım. Uyuyamadım tabii. Sonra geldim böyle banklara uzandım. Uyumadım ama uzandım. Ama uzanmanın bile faydası aşırı oluyormuş. Yani şu an fark ettim. Uyku yok bu arada. Uyku sıfır. Sadece bak göstereyim.
Bak şöyle yuvarlak bir ağacın etrafında bank. Bu incecik bir bank aslında. Ya yatsan yatılmıyor. Otursan oturulmuyor. Uzandım böyle sırt üstü. Neyse ki burada internet var. Öyle olunca da vakit geçmiş oldu. Saat şu anda 3. McDonald's'a gitsem. Sonra... No thanks. Abi bana gül satmaya çalışıyor da ben <laughs> yalnızım yani. Niye gül alayım abicim, manyak mısın, deli misin?
Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Gece 3'te ben. Niye gül alayım ya? Daha yeni de buraya gelirken neyse işte uykuluydum böyle. Uyumaya çalıştım, olmadı, olmadı, olmadı. Adam biri geldi bisiklet yanıma. Bana diyor ki <clears throat> işte İtalyanca konuştu. İtalyanca yok diyorum. İngilizcem biraz var diyor. Dedim iyi, bende de var. Açım diyor, işe şey yapar mısın? Para verir misin? 2-3 euro. Dedim ki bozuğum yok, param yok dedim. Alır mısın o zaman diyor. Pizza yiyeyim diyor. Lan lükse bak, adam pizza istiyor benden. Dedim ki yalan da yok yani. Sonra gitti zaten. Yapacak bir şey yok. 3 tane keko geliyor. Umarım bulaşmazlar. Yavaştan McDonald's'a doğru mu gitsem? Ama orada internet yoksa McDonald's'a gideyim. Paket yapıp buraya geleyim. Ortalığı çekeyim. Bak geçen yılda ben şuradan gelmiştim. Bak saat 11.30 falan, tamam mı? Buradan geldim. Şu tabii açık, buralar capcanlı. Akşam yine saat böyle 1, 12.30 1 gibi geldim, buraya oturdum. Ama o zaman da aynı bu şekilde uykusuzdum. Belki daha fazlaydım belki. İki gün uykusuzdum o zaman. Ve 2 gün uykusuz kalınca zaten kötü olan İngilizcemi geç, Türkçemi unutmuşum. O kadar kötü durumdaydım.
Peki buna ne dersin Benson?
Şu benim ufaktan bir fit check yapayım. Şöyle çantam ya bunu da arkaya sıkıştırmıştım. O yüzden powerbanklerimi de arkaya koydum. Şu an arkam daha ağır. Arkanın daha ağır olması iyi gibi geliyor olabilir ama değil aslında. Çünkü arka ağır olunca arkaya yük biniyor, önde de yük binince daha dengeli oluyor. O ses ne? <coughs> Ama Floransa bu sefer bana biraz daha böyle şey geldi. Ama gece geldim ondandır. Farklı böyle daha sessiz gibi. Ne bileyim böyle. Devam edelim. Ya hıçkırık tuttum da. Ya bana bak, geçen yıl şu meydan daha dolu geliyordu ya. Bir şey de kalkmamış ama yok. Şurada oturak vardı. Şurada türbe. <laughs> Türbe vardı. İşte kulemiz vardı. Ama tadilattaymış şu an. Yani yarısı gözükmüyor direkt. Abi bomba, şuna bak. Çok enteresan. Bu arada geçen yıl çektiğim sokakta kalma falan değilmiş. Bank göstermiştim ya. Bugün de şurası işte katedral. Hangi banktı? Şu ortadaki banka yattım. <laughs> Ya bulduğum banka uzandım yani. Şimdi yuvarlak bankta yattım. Şu bankta yattım. Oğlum, bura beton yani. Şöyle bak ayağımı koyayım.
Aslında benim planım bisiklet kiralayıp şehir merkezinden de biraz uzaklaşmaktı. <coughs> Çünkü turistik bölgeye çıkınca böyle daha dağlara doğru gidince küçük yerel restoranlar varmış ve harika makarna yapıyorlarmış. Benim o yüzden oraya gitmem lazım. Planım yarın bisiklet kiralayacağım. Zaten buraları gezdim. Şehrin diğer yerlerini görürüm. Karnımı da doyururum. Harika olur. Videoyu kapatınca canım sıkılıyor yani. O yüzden Starbucks. İtalya'da Starbucks yok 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 diyorlardı da. Yani. Aa, bu şey Starbucks. Tamam, şimdi hatırladım ben. Geçen yıl buraya yeni açılmıştı. Hatta ben geldiğimde böyle inşaat yeni yeni bitiyordu. Ama çalışıyordu, kahve yapıyorlardı. Gittim isim söyleyeceğim. Ya Rumi desem yani nasıl şey yapsın? Romeo desem çok abartı gibi geldi. Dedim ki Lionel Messi'den Lionel dedim. Sanki Romeo'dan daha şeymiş gibi. Neyse. Lionel dedim. O da yazdı Leo. Uykusuzluktan uykumun olduğunu unutuyorum o kadar. Ya sabah turist akını olan yer şu anda. Kırmızıda geçeceğim. Ha ha ha. Yemeğimi aldım, McDonald's'ımı aldım. Diyordum
Kayseri sporlu olmak ne keyiflidir lan.
Harbiden ya.